Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sadece bil istedim. Nasılsın? Yolunda mı her şey? Dikkat ediyorsun değil mi kendine? Kalın giyin. Havalar soğuk. Sabah erken kalkacaksın. Hadi uyu artık. Geç kalma. Koşma. Düşme. Seni sevdiğimi unutma. Boş ver. Üzülmene bile değmez. Hadi gel seveyim saçlarını. Her şey daha güzel olacak diyemiyorum sana.
Kapina ko masuda dekil ki kapin. Kulak misafiri olsan. Hani arada da olsa luesan sesini. Yemin ederim.